Arkadaşlar yani böyle bir şeyin rüya olması lazım. Yani bunun artık gerçekten bunu artık benim rüyada görüyor olmam lazım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda gerçekten sonunda bence o şansımız da geri dönecek. Hesaplarımızda son dönemin en iyi gelişmeleri de gerçekleşecek. Gerçekten çok keyifli bir video olacak arkadaşlar. Bir tane kadromuz bu zaten biliyorsunuz. Ve diğer kadromuz da bu. Arkadaşlar bu video like bombardımanını dehşet bir şekilde hak ediyor. Çok güzel hazırlandım. Öncelikle videodaki yapacaklarımı söylemeden önce herkes bir 1000 like yapsın. Sonra arkadaşlar yıldız bileti iki hesapta da bitti. Zaten çok azıcık ödül vardı. Onları alacağız. Sonra 12.500 cevherlik iki hesapta birden 10 tane 1250 cevherlik paket açacağız. Sonrasında asıl olaylarımız, takaslar yenilendi ve inanılmaz güzel takaslar var arkadaşlar. İki hesabını toplamda 4 tane 88-91 takası yapacağız. Ve duruma göre her şeye de bakacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ve gerçekten baştan sona çok eğlenceli anlar yaşayacağımızı düşünüyorum. Ve artık şu hesabı coşturalım ya. Artık şu hesaplar bir coşsun. Daha yeni arkadaşlar bütün cevherleri sıfırladım. Yine de iki hesapta 12.500 cevherlik, yani toplam 25.000 cevherlik paket açılımı yapacağız. Ve eğer hala bu kanala abone değilseniz ve eğer ea fc mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Arkadaşlar haydi bakalım, ilk olarak bu hesabımızdayız. Ve tümünü topla diyorum. 89'luk herhangi bir oyuncu gelecek. Şöyle abi, pazarda pahalı olan çok olanlardan gelirse, çünkü bir hesapta 89'luk oyuncuyu baya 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 bir yükseltip satma durumumuz falan olabilir. Daniel Mellon geldi, iyi mi? 1,5 milyon. 1,5 milyon iyi değil. Diğer hesaba da bir açalım arkadaşlar hemen. Diğer hesabını da hemen bunu açmak istiyorum. Yani 89'luk oyuncuları alıp yükseltme durumu var ya Dudek'le. O durumu yapıp gerçekten satabileceğimiz herhangi bir 89'luk oyuncu var mı? Mesela genelde pazarda olmayanlar öyle oluyor. Bize de pazarda olmayan ama efsanevi bir oyuncu çıksın. Mesela Alisson'u 94 yapsak biz satabiliyor muyuz? Gerçi Alisson'u 94 yapsak da satamıyoruz. Aynı durum abi hepsi ya. Gerçekten kim olursa olsun neredeyse herhalde satamıyoruz arkadaşlar. Bize de bu çıktı. Melon zaten 1.5'a alınabilen bir oyuncuymuş. Ama 25 yaparsak satabiliyoruz. Yani Melon'dan 24 milyon coins kasabiliyoruz arkadaşlar. Neymar çıksa da aynı şekilde değil mi? Neymar'ı da aynı. Abi hepsi aynı yani. Hiçbir oyuncu ona böyle 100 milyon falan artan hiçbir oyuncudan kar etme şansımız demek ki yok ya. Bu gibi oyuncular nasılmış? Yani bakalım arkadaşlar, çıkartabilirsek göreceğiz. Buraya da açalım. Yani hiçbir şey fark etmiyormuş hemen hemen ama direkt 16 milyonluk oyuncu çıkarsa tabii çok güzel olur. Abi bu hesapta bir dakika, bu hesapta bir eksiklik var. Bu hesapta bir eksiklik var. Bizim o eksikliği gidermemiz lazım. Bu hesapta daha 89'luk oyuncu ödülü gelmemiş arkadaşlar. Hemen o 89'luk oyuncu ödülünü açalım bir bakalım ne çıkacak. Ne olur hocam şöyle o 13.000 cevher olmuş bu arada bu hesapta. Hadi oğlum. Hadi şöyle 16 milyonluklardan ya. 16 en az 5 milyonluklardan ver abi. Rüdiger mi lan yoksa? Ulan vallahi galiba Rüdiger. Yok. Kim ulan bu?
Schlotterbeck, bu da 1.5. Abi yapma. Yani ikisi de 1 milyonluk çıkıyor ama Rivals garanti zaten abi galiba. Rivals garanti olduğu için bu çıkıyor. Ücretsiz bütün ödüller şu anda tamamlandı arkadaşlar. Ve mağazaya giriyoruz. İki hesapta da 12.500 cevheri bam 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 diye basacağım arkadaşlar. Burada 10 standart paketten sonra ödül veriyor. O yüzden arkadaşlar ben bunları açacağım. Hemen standartlardan iki hesaba da 10'ar paket birden açacağım ve bu standartlar gidene kadar da bakalım belki bir şeyler verir arkadaşlar. 10 pakette olmadan da bir şeyler versin ama şu oğlum şu karta bakar mısınız arkadaşlar? O ne ya, hadi. Abi bir kere yola git bari ya. Gerçekten çok ayıp ediyor arkadaşlar bu oyun. Ya şu karta bakın ya, bu ne ya? 120 milyon, bir de bunu biraz yükseltsem var ya nasıl uçar ya abi, hadi ya. Hadi oğlum be. Ah be ya, gerçekten abi inanılmaz. Bir tane böyle bir 90-90 hiçbir zaman çıkartamayacağız mı? Hadi hızlı başladık videoya. Hızlı devam edelim ya. Hadi abi artık yeter. Vallahi ben arkadaşlar gerçekten artık tepkimi koymaya başlayacağım bu durumlara ya. Hiçbir şey hiçbir zaman çıkmıyor abi. Bu şanslar bu kadar düşük olamaz. Her videoda 10 tane bu paketlerden açıyoruz. Hatta toplam 20 tane iki hesabı birden açıyoruz ya. Hani her videoda iki hesabı da 7'şer 8'er tane açıyoruz. Bir tane bile yol yok arkadaşlar. Artık benim yol beklentim de kalmadı. Son paket garanti yola gitsin diye 12.500 cevher harcadık işte böyle. Yani gerçekten inanılmaz. Hemen abi diğer hesaba da geliyorum. Bunu devam et dedik mi? Ne yaptık abi? Bu niye burada? Ha, bu buradaydı zaten. Buraya da gelelim arkadaşlar. Burada da aynı şekilde 12.500 cevherimiz var. Ve buradan da abi hemen geliyoruz. Ve arkadaşlar başladık. Yani 80-95 arası bir oyuncu falan yok arkadaşlar. Bu paket 80-84 arası bir paket. Yani gerçekten abi şaka mı yapıyor? Bari bir tane yola git. Bir tane 85 bari ver. Abi gerçekten arkadaşlar şaka mı bu paket ya? 84 valla arkadaşlar çıkabilen en iyi oyuncu çıktı şu an. 84 çıktı. Evet. Evet <laughs> gerçekten inanılmaz. Hadi oğlum. Arkadaşlar hiçbir şekilde hiçbir şey çıkmıyor. Oğlum imkansız bir paket mi bu yani? Gerçekten imkanı yok mu? Lan bir kere bile yola gitmedin mi gerçekten? Abi bu oyunun bu sene şanslarına ne olmuş? Bu gerçek mi ya? Bir de bana az önce nasıl oldu da iki tane 80 üstü oyuncu çıktı. Burada 65-79 arası oyuncu var. Olası ödül varmış aşağıda. Oğlum bir de ekstradan olası bir sürü ödül var. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Evet arkadaşlar, 85-95 arası hediyemiz hazır. Sağ olsun EA FC Mobile'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok sağ olsun. Bize hediyeler göndermiş. Teşekkür ediyoruz. 85-95 arası. Açmaya bile korkuyorum. Diğer hesapta da aynısı var arkadaşlar. İki tane 85-95 arası paket ayarladım sizlere. Herkes bu paketler için like atsın. Haydi o zaman ücretsiz dedik. Haydi oğlum bir tane bir 88, 89 ve 90 abi. En az 90. Standart dedi en az 90. En az 90 gelir mi? Yol garanti zaten. İlk defa yola gittik. Bu ülke ne? Bu ülke ne abi, ben çıkıyorum buradan. Ben çıkıyorum buradan. Direkt çık 85 bu adam abi. 85 bu adam gel. Abi 85 bari 86 ver, hiçbir şey demeyeceğim. Gerçekten 86 dersen çıldıracağım burada. Bu ne lan? Ne oluyor lan, bir dakika.
Hadi oğlum. Yüksek değil abi. Bu kartlar yok abi. Burada da olsun. Olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi olsun abi. Yani en azından 85 çıkmadı. 86 olursa çıldıracağım demiştim. 88'de çıldıracağım dememiştim. İyi. Tamam. Bir tane en azından bir güzel bir haber gördük. Abi ben bunları bu arada yapacağım. 70-79 arası çok oyuncu lazım oluyor arkadaşlar. Elimizde olsun her zaman. 70-79 arası oyuncular çok oluyor. Şimdi arkadaşlar takaslarımıza hemen başladık. 78-84 diyor burası da. Mantıklı mı? 5 tane veriyor. Yani bir tane deneyelim bakalım nasıl veriyor. Hepsini 78 verir muhtemelen. O 83-80 verdi. Ama 85'lik oyuncular da lazım olabiliyor arkadaşlar. Bir süre bekleyelim. Ve arkadaşlar ben aslında direkt geleyim şunu açayım ya. Var mı? Yok mu oğlum? Şüker'i ne yapacağız? Ferran Torres'i ne yapacağız? Kean'i ne yapacağız? Hepsi aynı zaten abi, gel ya. Vallahi açacağım abi. Açacağım. Açacağım ya. Bastım abi her şeyi. Vallahi bastım abi. Gel. Haydi oğlum takas. Geliyor 88-91. Bir dakika, diğer hesapta da aynısını ayarlıyorum. Diğer hesapta da ayarlıyorum aynısını. Abi tekrar izledik ya. Ya lanet olsun, gerçekten bu paket tekrar izlenir mi ya? Geç abi. Diğer hesapta da aynı takası ayarlıyorum. Bu hesabı az önce daha şanssız çıktı. Diğer hesaba daha şanslı çıktı. Bakalım bu sefer ne olacak? Bunu da hep birlikte görmüş de olacağız aynı zamanda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gelir mi? Gelir mi bir şeyler? Abi 4 tane istiyormuş. Gelsin bakalım. Hadi oğlum be. İlk olarak bu hesabı açıyorum. Bu daha şanssız olan. Az önce daha şanslı olan. 88-91 arası 91 istiyoruz. Haydi koçum benim, gel be. 1.91 gelir mi? Ferran Torres olmasın artık. Tamam Belçika hadi oğlum. MF kim bu? Mertens mi? Yapma ya. Abi Mertens geldi ya. Evet bu yine şanssız olan. Bu da şanslı olan <laughs> arkadaşlar. Bu da şanslı olan, hadi şanslı. Hadi şanslı paket bize bir 91 ver. Ne olur. Hadi artık gelir mi? Gelsin artık. Haydi. Haydi. Abi yapma. Oley be, tamam abi. Ferran Torres değil artık, 88 bile olursa bir şey demeyeceğim. O kadar korktum ki Ferran Torres gelmesinden. Yani gelmedi diye mutluyum ama o kadar kötü bir oyuncu çıktı ki. Yani çıkabilecek en kötü oyunculardan biri çıktı yine. Hemen buraya tekrardan hızlı ekleyip yapalım arkadaşlar. Lan abi buraya bile yola gittik. Az önce 500 tane 1250 cevherlik paket açtık, gitmedik. Yani gerçekten bu oyuna yazıklar olsun ya. Yani harbiden orada bile yola gittik abi. Şu UCL buradan da açacağım. Aa burada yok. Burada açmışız zaten. Arkadaşlar şimdi UCL'nin 88-91'i var ama bizde bayağı bir eksiklikler var. Şimdi yani bunu kabul edelim. Bizde bayağı bir eksiklikler var. Biz hepsini almamız lazım hemen hemen. 4 orta saha, 4 forvet alıyorum bu hesaba. Arkadaşlar forvetlerin değeri uçmaya devam ediyor. Bu ne ya? Gerçekten abi 1 milyon 200 bine bile alamayacağız mı? Bunları biz Icardi'leri bu kadar alıp mı basmamız lazım ya? Forvet yok abi oyunda gerçekten. İnanılmaz ilginç bir şekilde. Forvet yok. Yani baya baya yok abi ya. Bir paketi ne kadar paraya yapıyoruz? Kaç paraya bir tane paket açabiliyoruz? Bunlar da yok ya. 1 milyon 400 bine bile zor alıyoruz. Çok zor işimiz. Arkadaşlar iki hesapta da kadroları tamamen ayarladım şu anda. Ya abi hadi buradan benim yüzüm daha önceden güldü. O yüzden yine gülecek. Ben buna inanıyorum.
O yüzden haydi oğlum diyoruz. Haydi diyoruz. İkisi de hazır bu arada. Diğerini de hazırladım arkadaşlar. Diğerini eldeki oyuncularla hazırladım. Çünkü Ferran Torres de değersiz. Francescoli zaten kullanmıyoruz. İki tane de Diallo koyduk. Bunlar da zaten değerli değil arkadaşlar çok fazla. Bunlar da değil. O yüzden direkt arkadaşlar ilk olarak bu hesaptan abi hadi şöyle bir bakalım önce. Ya şu daha önceden geldin oğlum. Ne kadardı bu? 20 milyondu. Hala aynı abi. Hiçbir şey değişmemiş ya. Hadi oğlum gel ya. Haydi Diaz. Gelir mi? Gelir mi bir Diaz? Hadi arkadaşlar bir dakika daha açmayacağım. Buraya da alıyorum. 2 tane daha bakın toplam 4 tane bu paketten var. Video like yağmuru yapın. Şimdi geri dönüyorum. Ve 3, 2, 1 haydi oğlum. En çok bu paketi yükselttim. Portekiz dedin. Dedin mi bir Portekiz? Türkiye mi? Evet arkadaşlar. Evet yani bu ben asla hiçbir zaman <laughs> oyuncu çıkartamayacak mıyım? Hemen açtım abi. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya. Son lan son. Abi yok artık. Arkadaşlar yani böyle bir şeyin rüya olması lazım. Yani bunun artık gerçekten bunu artık benim rüyada görüyor olmam lazım. Benle resmen dalga geçiliyor ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Bu ne? Evet arkadaşlar. Evet. Her şeyi bitirdik. Her şeyi sıfırladık. Ve elimizde <laughs> hiçbir şey yok. Yani inanılmaz bir durum arkadaşlar. Nereye kadar böyle gideceğiz? Gerçekten bir fikrim yok. Hani harbiden bilmiyorum. Bunlar da yenilenmiş. Ücretsiz bedavaya varan veya ücretsiz bedavaya Stones veriyor. Çok saçma sapan bir şekilde. Ben tabii ki de burada Manchester United'ı destekliyorum arkadaşlar. Oyuncu için değil ama desteklediğim takım için aldım. Ve sonrasında da oynamaya başlıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve buradan da ilerlemelerimiz falan var. Eldeki puanlarla. Aha arkadaşlar gelin buradan ben ilerleyeyim. Ne kadar ilerleyebileceğim ki abi? Hiç puanım yok ki. Vallahi ben bu puanları yedim abi diğer etkinlikte. Aslında yemesek bir sürü puanımız olurdu. Bir sürü de şey yapardık ama. Şu 80-94 paketi belki bir şey verir mi acaba ya? Onu da alamıyorumdur ki. Onu da cidden alamıyorumdur. Biraz daha puan biriktirmemiz lazım. Yine yeni etkinlik yenilenmiş. Yine bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Sonunda Varan veriyor. Varan yerine ben bunu açarım ama 50 puanımız yine de eksik. Ve bunun bir tanesi ne kadar puan veriyor? 20 veriyor. Neyse arkadaşlar burada o zaman şimdilik ya videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Uzun zamandır tatmin olamıyoruz ama olacağız arkadaşlar ve bay bay.